İnsan Haklarından sorumlu Devlet Bakanı Azimet Köylüoğlu bu akşam sürpriz bir ziyaret yaptı. Yanına oğlu ve gelinini de alan Köylüoğlu, yazar Yaşar Kemal'in Florya'daki evinin kapısını çaldı ve ünlü yazarla resmiyetten uzak sıcak bir söyleşiye daldı. Yazar Yaşar Kemal misafirlerini kapıda karşıladı.
Korumam, gelinim, oğlum.
Merhaba. O, hoş geldiniz be çocuklar. Çok sevindim. Bakan kadar sevindim sizin geldiğinize.
Vallahi zaten onların da sevincini biliyordum.
Bakın buyurun.
Bunlara biz haber vermedik efendim.
Yok yok çocuklar siz misafirsiniz.
Efendim iyi akşamlar.
Önce iltifatlar edildi, sonra da sıcacık bir söyleşi başladı.
Geçmişle ilgili kim akla gelir diye sorulduğunda Atatürk, Nazım, Beyefendi, ustadımız, üç kişi. Başka yok.
Bakan Köylüoğlu bir gazeteci gibi sürekli notlar tutarak bir yazısından dolayı hakkında soruşturma açılan Yaşar Kemal'le düşünce özgürlüğü üzerine konuştu.
Biz özel bazı e, Türk yazınıyla düşünce suçu ve özgürlüğü ilgili bir takım görüş, düşünce alışverişinde bulunacağız ve kendilerinden feyiz alacağız.
Estağfurullah. Mahkemede veririm feyzi.
Yaşar Kemal ise sanatın kalıcılığını tek bir cümlede özetledi.
Ulusların yasalarını yapanlardan türkülerini yaratanlar daha güçlüdür.